Hesabınıza para yatırmak için yatır bölümünden para yatırım işlemi sekmesine gidin. Yatırım yapılacak cüzdanınızı seçtikten sonra yatırmak istediğiniz tutarı girin. Yeni bir banka hesabı eklemek için yeni hesap ekle seçeneğine tıklayın ve banka bilgilerinizi girerek paranızı göndereceğiniz banka hesabını seçin. Ardından talebinizi gönderin ve açılan penceredeki banka seçenekleri kısmından bankanızı seçin. Belirtilen miktarı hesaba aktardım seçeneğini işaretleyin. İşlemi onayladıktan sonra paranız 5-10 dakika içinde hesabınıza geçecektir. Kripto cüzdan adresinize erişmek için yatır kısmından kripto yatırım işlemi bölümüne girin. Yatırım yapılacak cüzdanı seçtikten sonra ağınızı belirleyerek cüzdan adresinizi görüntüleyebilir ve paylaşabilirsiniz. Başka bir kripto cüzdanına transfer yapmak için çek sekmesinden kripto paranın çekileceği cüzdanı ve ağını seçin, ardından cüzdan kodunu girin. Göndermek istediğiniz miktarı yazdıktan sonra kriptonuzu gönder seçeneğinden açılan sayfada işlem detaylarını görüntüleyip onaylayabilirsiniz. E-posta adresinize gönderilen iki aşamalı doğrulama kodunu kullanıp işleminizi tamamlayabilirsiniz.